bir Mayıs'ta ne için alanlardayız? İşçinin, emekçinin haklarını savunmak için, haklarımızı bu alanlarda haykırmak için alanlardayız. Her zaman da alanlarda olacağız.
bir Mayıs İşçi Bayramı. Ee, Türk Mühendis Mimar Odaları da her zaman işçinin yanında, emeğin yanında. Emek olmadan, sermaye olmadan e, var olamayız. E, emek her şeyin öncüsüdür. Biz de emeğe olan saygımızdan, işçiye olan saygımızdan, işçi olarak, çalışan olarak haklarımızı aramak için, sesimizi duyurmak için ne kadar kalabalık olduğumuzu, ne kadar bütün olduğumuzu, emeğin arkasında ne kadar büyük bir gücün olduğunu en azından bir Mayıs'ta göstermek. Ve inşallah bundan sonra sadece bir Mayıs'larda değil, belki iki hafta sonra her gün artık emeğin sesini duyurmak istiyoruz.
Emeğimize, geleceğimize ve aydınlık yarınlara sahip çıkmak için bir Mayıs'tayız. bir Mayıs çalarak değil çalışarak geçinenlerin, emekçilerin bayramıdır. bir Mayıs emeğin, birliğin, dayanışmanın günü ve bayramıdır. Önümüzdeki süreçte on beş Mayıs'taki baharı yaratmak için de buradayız.
Muğla Barosu her zaman olduğu gibi meslektaşının yanında olduğu kadar vatandaşının da, emekçinin de her zaman yanında olmuştur. Bu duruşumuz her zaman devam ettiği sürece biz bugün sahalardayız. Her zaman da sahalarda olmaya devam edeceğiz. Emekçilerin haklarının en çok yok edildiği ülkelerden bir tanesiyiz maalesef. Bu hak ve emek sömürüsünün bir an evvel durması konusunda da Muğla Barosu olarak her zaman gereğini yapmaya hazırız.
Bugün bir Mayıs, bugün işçilerin, emekçilerin, kadınların, gençlerin, doğa savunucularının, ekolojistlerin bir arada birlikte mücadele günü. Bugün bu ceberrut düzene son vermek için örgütlü mücadelenin bir araya geldiği gün. Umut ediyoruz. Bugün bir başlangıç olacak ve bu ceberrut düzene son vereceğiz.
Biz hayatın tüm alanlarında olduğumuz gibi bir Mayıs'larda da emek, yani e, öz olarak ev kadınlığını da meslek olarak gördüğümüz için emeğin olduğu her yerde pek tabii ki olacağız.
bir Mayıs'ta alanlarda olacağız demiştik. bir Mayıs'ta alandayız. Ee, söyleyecek çok sözümüz var aslında. Ee, emeğimizin sömürülmesine, kadın emeğinin görmezden gelinmesine, kaç çocuk doğuracağımızı karar verenlere, L G B T'leri, kadınları ve çocukları e, her türlü şiddetin önüne atanlara ve şiddeti e, engellemeyen Faillerin sırtını sıvazlayanlara hayır demek için, dur demek için buradayız. E, emeğimizin görünmesini istediğimiz için buradayız.
Son zamanlarda yaşadığımız Türkiye'de hükümet e, yanlısı, yani hükümet sayesinde yaşadığımız bir sürü haksızlığa, hukuksuzluğa hayır demek için buradayız. İşsiz gençlerimizin sesi olmak için buradayız. Kadınlara uygulanan şiddetin e, şiddete dikkat çekmek için buradayız.
Sermayenin saldırısına karşı ayakta olduğumuzu göstermek, emeğimize sahip çıkmak, bizim gibi düşünen insanların emeklerinin karşılığı olduğunu göstermek için buradayız. Tüm arkadaşlarla beraber bir Mayıs'ı kutluyoruz.
bir Mayıs biliyorsunuz internasyonel bir gün. Ee, biz de e, her yıl olduğu gibi Muğla'da bugünü e, tüm emekçi arkadaşlarımızla beraber e, kutluyoruz. Tabii e, basın emekçisi arkadaşlarımız sizler de, sizlerin de bayramı kutlu olsun. Sizler de bugün çalışıyorsunuz.
Mayıs'ta neden buradayız? bir Mayıs bütün işçi ve emekçi mücadeleyi burada göstermek için buradayız. İktidarın politikalarını bir nebze sesimizi burada duyurmaya çalışıyoruz. bir Mayıs İşçi Bayramı'nda işçilerimizi destekliyoruz. Bir memur olarak biz de emekçi, eğitim iş olarak buradayız.
Sağlıkta özelleşmeye, e, iş ve ücret güvencesiz çalışmaya, işsizliğe, yoksulluğa, hukuksuzluğa, baskılara, Cumhuriyet ve Atatürk düşmanı politikalara karşı sesimizi dile getirmek için buradayız.
Emeğin yanında olmak için, emeğin kutsal bir değer olduğunun bilinciyle her zaman emekten yana tavır koyduğumuz için Mali Müşavirler Odası'nın tüm üyeleri de birer birer kendi halinde bir emekçi oldukları için buradayız.
bir Mayıs'ta bütün toplumun ücretsiz sağlık hakkı için, aydınlık yarınlar için, emeğimizin hakkımızı almak için burada sesimizi duyurmaya geldik.
Her bir Mayıs'ta olduğu gibi bu bir Mayıs'ta da iş, özgürlük, hak, adalet, hukuk için alanlardayız her zamanki gibi.
Bugün burada bulunma nedenimiz birleşe birleşe kazanmaktır.
Bugün bir mesaj yazacaktık buraya gelmeden önce sosyal medyamızda paylaşmak için ve şöyle diyecektik. Otoriter yönetimler en fazla işçi haklarının geriye gitmesine neden oluyor. Ve önümüzdeki pazarı on dört Mayıs'ı da heyecanla beklediğimiz bir bir Mayıs oldu bu. İşçi haklarının geri kazanıldığı bir emek ülkesini hep beraber öreceğimiz, yaratacağımız bir bir Mayıs'a geldik. Ee, hangi partiden olursa olsun ama ülkeye artık bahar gelsin.
Emek sömürüsüne ve doğa sömürüsüne karşı olduğumuz için tabii ki bir Mayıs'ta MUÇEP'te alanlarda.
Biz buraya niye geldik? Köylerimizi savunmak için. Çekebilirsiniz bak. Bunlar benim ailem hepsi. Biz burada mallarımızı bıraktık. Evde insan, koca insanlarımızı bıraktık. Öyle geldik biz buraya. Özgür akacak.
Halklarımızla, işçilerle, köylülerle, emekçilerle, yaşam alanı savunucularıyla, toplumun her kesiminden etnik ve inanç sistemine tabi kişi ve kurumlarla birlikte öncelikle on dört Mayıs'ta bu zeberrut sistemi göndereceğiz. Sonrasında da toplumun yeniden toplumun bütün dinamikleriyle inşası için mücadele edeceğiz. Onun için bir Mayıs'tayız. Eme-, emeğin özgürlüğü için, kendi geleceğimiz için.
Niye buradayız? Çünkü emeğin en yüce değer olduğunu biliyoruz ve emeğin karşılığını alabilmesi için yıllardan beri biz bir Mayıs'larda hep sokaklardayız. Bugün de gene mevcut milletvekili olarak Cumhuriyet Halk Partisi kortejindeyiz. Beraber sendikalara destek veriyoruz. Sivil toplum örgütleriyle meydana yürüyoruz. Çünkü istiyoruz ki insanların umudu çalınmasın, emeği çalınmasın, emeğinin karşılığını alsın. Böyle bir düzeni tekrar tesis etmek için meydanlardayız. Meydanlarda olmaya devam edeceğiz.
İşçi sınıfının devrimci partisi, Emek Partisi, işçilerin, emekçilerin taleplerini alanlara yansıtmak, daha güçlü bir şekilde haykırmak için alanlarda.
Bugün bir Mayıs, Dünya İşçilerinin Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'dür. Ee, bugüne kadar e, hak edilmiş olan, elde edilmiş olan bütün haklar, e, sekiz saatlik iş günü olsun, genel oy hakkı olsun, seçme seçilme hakkı olsun, bunun gibi birçok haklar işçi sınıfının mücadelesiyle olmuştur. Ee, bugünü kutlamak ve e, bu birlik mücadele ve dayanışmayı pekiştirmek için buradayım.
Emeğin mücadelesi için buradayız. Emeğin mücadelesini yüceltmek, direnişi örgütlemek ve e, gelecek güzel günleri birlikte inşa etmek için elbette buradayız. Bunu da başaracağımızı biliyoruz, inanıyoruz. E, direne direne ve birleşe birleşe kazanacağız.
Bu ülkede yıllardır kamuculuk bitti. Sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri özelleştirildi. Biz de buna karşı eğitimin bilimsel, laik, parasız, sağlığın parasız olmasını istiyoruz. Birlikte mücadele ede ede başaracağız, birlikte değiştireceğiz.
Tip olarak buradayız çünkü bu Mayıs başka bir Mayıs. on dört Mayıs'taki seçimler öncesi emekçiyle, kadınla, çocukla, L G B T ile dayanışmak için buradayız. bir Mayıs'ın coşkusunu hep birlikte kutlamak için buradayız. Yaşasın bir Mayıs.
bir Mayıs'ta Muçep neden burada?
Valla pankartın ucundan tutacak biri lazımdı.
Bence böyle daha güzel bir görüntü oldu.